Merkez kaç kuvvetiyle ilişkilendirerek Allah'a teslimiyet konusunu anlatabilir misiniz? Kâbe'nin etrafında dönmek de merkez kaç kuvvetiyle mi ilgilidir?
Allah'a teslim olmayan hiçbir varlık, hiçbir şey yoktur. Hepsi Allah'a teslim olmuş durumdadır. Allah'a secde halindedir. Bununla beraber bütün varlık Allah'ın kendisine, kendilerine tayin ettiği yörüngede sema eder ve dönerler. Sınırı da Allah koymuş. Onlar asla o sınırı çiğnemezler. Atomdan galaksilere kadar bu böyledir. Ama söz konusu insan olunca durum değişiyor. Onun da bütün vücudu Allah'a teslim vaziyetindedir. Aynı zamanda Allah'a secdededir, itaattedir. Bir de insanın kendi iradesiyle Allah'a teslim olması vardır. Allah yerdekiler, göktekiler Allah'a secde eder. İnsanların da birçoğu dedi. İnsanların hepsi demedi. Çünkü kendi iradesiyle secde etmesi gerekir. Allah her birine neyi takdir etmişse, yani her birinin üzerindeki Allah'ın muradı neyse, hepsi Allah'ın muradını gerçekleştirmek üzere kendi vazifesini yapar. Bununla beraber bir yörüngede sema eder. Sınırı çiğnemezler. Yani o vurkaç dediği durumdan sınırı, sınırı vardır, sınırı çiğnemez. İnsanın nasıl secde etmesi gerekir? Nasıl bütün varlığın zikrine iştirak etmesi gerekir? O semaya iştirak etmesi gerekir. Zahiri olarak zaten bütün hücreleri, bütün atomları Allah'a secde halinde, sema halindedir, itaat halindedir. Allah insanı her ne için yaratmışsa, Allah'ın muradı onun üzerinde gerçekleşirse, o da bütün varlık gibi gerçek manada Allah'a teslim oldu, Müslüman oldu. Allah'ın muradı üzerinde gerçekleşirse. Nasıl gerçekleşiyor? Allah'a iman etmekle, imanını artırıp, saf iman olmakla bu mümkündür. Saf aşk olmakla bu mümkündür. Saf Allah'ın nuru, Allah'ın güzelliği olmakla bu mümkündür. Böyle olunca bütünüyle secde etmiş olur, bütünüyle Allah'a ayna olmuş olur. Allah'ın güzelliği onun üzerinde tecelli etmiş olur. Çünkü Allah'ın insan üzerindeki muradı, insanın Allah'a ayna olmasıdır, halife olmasıdır, El Esmaül Hüsna'nın üzerinde tecelli etmesidir. Allah ona bakınca kendi isimlerini, güzelliğini görmeyi ister ve o güzelliğini seviyor Allah. Onun için Allah insan üzerinde kendi kendini sever. Bu durumda insan da o güzelliğe sahip olmuş olur. Allah insanın o güzelliğe sahip olmasını sever. Onun için ona velim diyor, dostum diyor.
Dostluğun olabilmesi için onun nurunun bütünüyle tecelli etmesi lazım. Tecelli eden de e, aynı konumda olması gerekir. Onu aksetmiş olması gerekir. Yani Allah'ın güzelliğinin ona bütünüyle tecelli edip bütünüyle onun üzerinde görünmesi gerekir. Böyle olunca her şeyiyle, her zerresiyle Allah'a teslim oldu. Sema, sema etmek ruhun işidir. Ruh zaten sema ediyor. İradesiz sema ediyor. Aşktan sema ediyor. Evet, kardeşimizin söylediği gibi Kabe sadece onun talimidir. Sema etmenin talimidir. Kabe'nin etrafında sema ederken ne diyoruz aslında? Senin peşinden koşuyorum ya Rabbi. Senin rızan peşinde koşuyorum. Temsili olarak bu Beytullah senin evin, senin evinin etrafında dönüyorum. Ama bu beden itibariyle dönüyorum. Ruh itibariyle, gönül itibariyle evet, seni tavaf ediyorum. Seni istiyor, senin peşinden koşuyorum. Kendi etrafında dönerken de bu böyledir. Her halükarda ne yana dönersen dön, Rabbinin veçhi oradadır. Ayeti tecelli ettiğinde o sema, sema etmekten başka bir şey düşünmez, düşünemez. Kendi etrafında dönerken her taraftan Rabbinin veçhini, cemalini müşahede ettiğinden dolayıdır. Bu müşahede olmasa bile bunu tattığında gene sema ediyor. Tattığı için sema ediyor. Bir şey görmüyor ama gönül itibariyle öylesine bir sema halinde olur.